Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'te yeni güncelleme ile gelen D A F X V beş yüz on Euro altıyı kullanacağız. Şu şekilde modifiye ettim. Turuncu bir renk yaptım. D A F'lar böyle genelde turuncu oluyor. Turuncu rengi hoşuma gidiyor bayağı bir. Beyaz ledleri koydum üstüne de. Araç bence şahane duruyor. Aracımızı seçtik. Bugün plaza inşaatı etkinliğini yapacağız. Güncelleme ile de plaza inşaatı etkinliği artık online'a açıldı. Girip yapmamız gerekiyor. Online'a girdik. Burada görüyorsunuz sol tarafta plaza inşaatı etkinliği mevcut. üç tane dorse yükü taşımamız lazım. Etkinliğe yardım etmemiz gerekiyor. Katıla basıyoruz ve bekliyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar. Hemen doldu zaten. sekiz kişi oldu bile. dokuz oldu hatta. Farlarımızı da açalım. Şansımıza akşam bir yolculuk denk geldi. Güzel de duruyor. Yeni D A F'ın içi bu şekilde arkadaşlar, bu <laughs> acayip bir şey ya. Göstergeler çok güzel olmuş. Çok net olmuş. Ben bu kadar net olacağını beklemiyordum. Koltuk ayarımızı ayarlayalım şöyle güzelce biraz. Aracımız hazır. Göstergeler şahane duruyor bu arada. Onu söylemek istiyorum. Gerçekten içi çok güzel duruyor. Kadranı çok şahane yapmışlar. Bildiğiniz Full H D abi. Kadran çok net. Çok güzel olmuş. Farlarımızı kapattığımızda bakalım nasıl duruyor. Evet, farları kapatınca da böyle duruyor. Açtığınızda da bu şekilde göstergeler alev atıyor abi. Beyler devam edelim. iki yüz kilometrelik bir yol yapmamızı istiyor bizden. Çok değil. Tam da sevdiğimiz kıvamda. Tır yıkama videosu gelecekti arkadaşlar ama güzel bir beğeni gelmedi güncelleme videosuna. Çok fazla izlenmiş ama beğeni bir türlü üç bin, dört bin, beş bin olmamış arkadaşlar. üç bin beğeni istedim. Bir türlü gelmemiş. Lütfen bu videoya güzel bir beğeni atın. Sizlere hemen tır yıkama videosunu atacağım. Efsane güncelleme geldi. İzlemediyseniz de onu mutlaka izleyin. Açıklamaya bırakıyorum. Bakalım yeni D A F kaç basacak acaba? Gece sürmek de ayrı bir keyifli bu arada. Onu da söyleyeyim. Gerçekten keyif veriyor. Kadran <laughs> acayip güzel olmuş. Gerçekten şahane olmuş. Şöyle bir özelliğimiz de var. Onu da göstereyim. Ortam ışığını şöyle açarsak, bakın şurada kabin ışığımız var bu şekilde. Şöyle istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Kabini aydınlatabilirsiniz bu şekilde. Hop, sıkıştırma bir sıkıştırmaya çalıştı. Bakın böyle pembe falan yapabiliyorsunuz. Keşke bu ışığın şiddetini ayarlayabilseydik, güzel olurdu. Böyle beyaz yapabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Bakın beyaz yaptığımda çok parladı değil mi arkadaşlar? Biraz fazla parladı sanki. O yüzden şöyle kapatalım. Rahat rahat yolculuğumuzu yapalım.
Kornamız bu şekilde. Sinyal sesi yine bildiğimiz gibi aynı. Her tırın ayrı böyle kendi has sesi olsa güzel olurdu. İnşallah oyun gittikçe zaten gelişiyor. Umarım çok daha güzel güncellemeler gelir. Bol bol üstüne koya koya gelir. Acayip zaten. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi tırımız falan kirleniyor yol yaptıkça. E, yıkama özelliği de geldi. Güzel oldu. E, karlı yollar da var. Şahane şahane. Şununla bir gazlıyoruz abi şöyle. Oo, oo, oo. Şu kamerayı değiştirirken sıkıntı oldu. Aracı şöyle göstereyim. Dörtlülerini göstereyim size. Aman çarpmayalım da hızlı gidiyoruz. Önümüze de bakmıyoruz. Bakın yıkama yeri şurada, görüyor musunuz? Sağ tarafta yıkama alanı mevcut. Yıkatacağız abi, yıkatacağız. Bir kirlensin de camlar falan kirleniyor. Bir kirlensin abi önce. Bu arada yüz otuzda gidiyorum. Ya bu oyuna ne olmuş abi? Gece atmosferi falan açmış. Grafikler böyle oturmuş yerine. Acayip bir şey olmuş. Farlar, göstergeler böyle etraftaki atmosfer birleşince çok tatlı olmuş oyun. Göstergelerin netliğine hayran kaldım. Gerçekten bu kadar nasıl net koyabilmişler acaba ya? Çok şahane olmuş göstergeler. Neyse. Plaza inşaatı etkinliğimizi biz halledelim hızlıca. Bunu bitirmem gerekiyor benim. Önemli abi. Plaza inşaatında bizim de katkımız olsun. Ulan. Dönüşleri çok tatlı. Güzel dönüyor. Bir anda yol tutuyor yani. Sıkıntı yok. Bakalım tır ne zaman kirlenecek? Bu kirlensin, hemen yıkatalım bunu. D A F'ı bir kirletelim. Ondan sonra bir yıkayalım. Evet, plazaya doğru geliyoruz galiba. Sol tarafta mı kalıyor? Buradan sağ tarafa doğru dönüyoruz. Arkadaşlarımız gelmiş bile. Biraz yavaşladık. Sıkıntılı bir dönüş yaşadım orada. Evet. Plaza inşaatı zaten gözüküyor.
Bakın görüyor musunuz? Geldik arkadaşlar. Plazaya geldik. Yeni D A F'ımızla plazaya geldik şöyle. Şuraya yanaştıracağız. Burada hafriyat araçları falan her şey mevcut zaten. Çalışma devam ediyor. Buraya park et dedi. Biz buraya park ediyoruz. Buraya şöyle park ettik. Şu anda plazayı gösteriyor bize. Ya bu inşaat yapılıyor. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciye giriyoruz. Bu sefer şeyden başladık. Kütük götürdüğümüz mekandan başladık. Tırımız leş gibi olacak. Vallahi bu sefer leş gibi olacaktır. Yapacak bir şey yok artık. Aldık bu yükü, götüreceğiz. Hadi bakalım. iki yüz kilometrelik bir yolumuz var tekrardan. Herkes kornasına basa basa arkadan geliyor. E biz tabi KacaKTV farkıyla o önden önden gidiyoruz. Tabi biraz dikkatli gitmem lazım. E toprak yol abi. Havalar soğuk. Sıkıntı yaşamayalım. Ben bastım gidiyorum. Millet arkada. Çok güzel gidiyor. Yeni gelen D A F çok tatlı gidiyor. Bakalım benim aracım ne zaman kirlenecek? Ben en çok bunu merak ediyorum. Mazot durumu bayağı bir sıkıntılı. Mazotta şöyle bir olay var anladığım kadarıyla. Tırımızın mazotu her seferde artık otomatik dolmuyor sefere başlamadan önce. Mesela ben şu an yarım depoya geleyim. Diğer sefere başladığımda yarım depodan başlayacak. Diğer seferde mesela çeyrek kaldı, çeyrekten başlayacak. İlla kendim almam gerekiyor. Oo, hızlı geçtik bu sefer köprüyü. Artık bu köprüye alıştık ya. Çok fazla yavaş geçmiştik bu köprüde. Artık biraz daha hızlı geçme vakti. Şöyle sağdan kaçalım arkadaşlar. Hadi bakalım, bastık gidiyoruz. Şöyle sola dağıtalım kendimizi. Hop. Az önce yüz otuz yaptık. Bu sefer inşallah biraz daha geçer. Abicim bir yol verseniz, iki kişi kapatmışsınız. Renault'cum senin solda ne işin var Renault? Ulan Clio.
Polis abi seni inşallah rahatsız etmem. Birazcık ettim galiba. Ağzıma sıçacak yakalarsa ama zor. Heh, ben şöyle kaçayım. Şuradan da makasa girdik mi? Ya da gerek yok hiç o riske. Şuradan geçelim. Az önce yüz otuzu geçtim. Onu gördüm. Ama biraz daha uzun halde geçmem lazım. Evet, düz yola geldik. Burada göreceğiz artık kaç yaptığını. Abicim ben şöyle sağdan geçiyorum. Mazot durumu fena değil. Yarım depoya doğru geliyoruz. Acayip bastı gidiyor ya. Çok güzel gidiyor. Hızlı gidiyor. Yine bir benzin istasyonu ve yıkama yeri. Güzel bir beğeni gelirse videoya yıkatacağız arkadaşlar. Kirlensin de birazcık. Bakalım biraz camlar kirlenmiş galiba. Bak camları görüyor musunuz? Biraz pislenmiş arkadaşlar. Bas koçum benim. Bas, çok güzel gidiyorsun zaten. Vallahi hayran kaldım gidişine. Çok tatlı hızlanıyor. Öne atıyor yani. İvmelenmesi çok güzel aracın. Almanızı tavsiye ederim. Göstergeler çok güzel bir kere. Kabini çok güzel yapmışlar. İsterseniz kabin rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Ben ellemedim. Kendi orijinal halinde bıraktım. Bir öne ışık taktım. Onun haricinde çok tatlı. Animasyonlu bakın, görüyor musunuz? Far şeyi animasyonlu burada bakın böyle. Ben çok beğendim. Tabii bu tür virajlara zaten yavaş girmek lazım. kırk ile otuzda girmek lazım. Sonuçta tır kullanıyoruz. Araba değil. Arabayla bile bu kadar hızlı giremezsiniz bu tür keskin virajlara. Biz hızlı giriyoruz. Kaydırması çok normal zaten. Burada dümdüz geçiyorum ben. Burada bir böyle kavşak var ama hiç gerek yok. Böyle geçelim abi. Oo, plaza yüklenmemiş. Arkadaşlar maalesef kaldığım yerden devam edemedim. Kaydet ve çık dedikten sonra tekrardan yüklemesi gerekiyordu ama plaza inşaatı etkinliği olduğu için galiba kaldığımız yerden devam edemedik. Videomuzu da burada noktalayalım. Yeni D A F'ı kullanmış olduk. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlara yazın. Güzel bir beğeni gelirse bakın çok istemiyorum. iki bin beğeni gelsin. Sıradaki videoda da tırı yıkatacağım. Güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.